Az bir düşüş olsa da bizim üretim kapasitemiz şu anki bütün beklentileri karşılayacak düzeyde.
Europower, Addmore markasıyla ürettiği elektrikli araç şarj sistemlerini dünyanın pek çok ülkesine ihraç ediyor.
Addmore markasıyla A C ve D C charger'lar üzerine lisanslı veya ev kullanıcıları için üretimlerimiz son hızıyla devam ediyor. yedi kilowatt, on bir kilowatt, yirmi iki kilowatt A C charger'larımız veya D C'ler için otuz kilowatttan yedi yüz yirmi kilowatt'a kadar, e, bütün ürün grubunu kendi yazılımlarımızla imalatlarımızı sürdürüyoruz. Tabii ki son dönemde aslında satışlarda biraz belki genel sektörün ya da mevsimsel şartların da biraz etkisi var. Az bir düşüş olsa da bizim üretim kapasitemiz şu anki bütün beklentileri karşılayacak düzeyde. Tabii burada sadece iç pazara da bakmamak lazım. Bir sürü ülkeye, Makedonya, Sırbistan, Hırvatistan, Norveç veya Portekiz, İspanya gibi Avrupa ülkelerine de, e, imalatlarımız ve satışlarımız orada da devam ediyor. Anlatacağımız yeni ürünler, Addmore ürünlerimize dair yeni tasarımlarımız, e, iki ay içerisinde piyasada olacak. O ürünlerimize dair de bizi takipte kalın isteriz.